Kapı mı var kapıda? Bu ne lan? Hocam bir dakika, bir dakika. Evdeyiz.
Buyurun abi. Nasıl evdesiniz? Evde yoktunuz.
Evdeyiz.
Geldik, evde yoktunuz.
Nasıl yoktuk?
Az önceki kapı çaldı.
Bu kağıt ne abi?
Abi geldik, evde yoktunuz. Yoktunuz yani.
Evdeyiz kardeşim.
Yoktunuz ama. Yoktunuz. Evet.
Şunu çeker misiniz arkadaşlar? Yani ben böyle bir rezillik görmedim ya. Evdeyim, evde yoksunuz diyorsunuz.
Kapatır mı? Kardeşim kapatır mısın kardeşim? Kapatır mısın kardeşim? Kardeşim kapatır mısın? Ha? Kapatır mısın kardeşim? Al, al kargonu. Al. Bu ne böyle ya?
Hayret bir şeysin ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Kapat hadi.
Hayır, ben evde olduğum halde kapıya evde yoksunuz yazıyorsunuz.
Hadi hadi. Ya kardeşim kapat kapat.
Sonra mesaj atıyorsunuz.
Dava açarım sana. Hadi kapat kapat kapat.
Hayret bir şey ya.
Dava açarım sana.
Reziller ya. Acep ne geldi? Az önce kargo geldi, gördünüz. Bu kutunun içerisinde ne var abi? Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere çok heyecanlı bir video olacak. Çünkü Türkiye'de ilk defa, aynı zamanda dünya genelinde Ryzen'ın yeni işlemcileri çıkıyor biliyorsunuz. Bu kutunun içerisinde de Asus'un ve AMD'nin ortaklığıyla geliştirilen AMD 3750H işlemcili yeni oyuncu laptopunun bütün testlerine yakından bakacağız. Bakalım içerisinde neler varmış. Bu video uzun soluklu bir video olacak. Zira içerisinde yeni Ryzen işlemci olduğundan dolayı bütün testleri ve oyun performanslarını göreceksiniz. Bugün Asus'un yeni geliştirmiş olduğu ve içerisinde AMD Ryzen 3. nesil 3750H işlemcili laptopunun tüm testlerine yakından bakıyoruz.
Laptopun modeli Asus TUF FX705DU. Bunun gibi iki tane farklı model daha var. İçerisindeki parçalardan kaynaklanıyor. Yani parça farklılaştıkça isimler de farklılaşıyor. Bugün siz neyi göreceksiniz abi? Bu işlemcinin performansını sizlere gösterirken aynı zamanda biz PCH grubunda bir anket başlatmıştık. Dedik ki yeni Ryzen işlemcileri test ederken sizce hangi oyunları kullanalım, hangi programları kullanalım? Orayı da baz alarak ve kendi eklentilerimizi içerisine dahil ederek güzel bir sistem oluşturduk. Bu testlerden önce size şunu söylemek istiyorum. Laptopun içerisindeki parçalar neler? İlk önce bunu bilin, ondan sonra testlerimize zaten geçiş yapacağız. Ekran kartından başlamak istiyorum. GTX 1660 Ti. İşlemci kanadını zaten söylemiştim. 3. nesil yeni AMD 3750H. RAM kanadına geleceğim. Tam içerisinde 32 GB. Tüm 4 slotumuzda dolu 2666 MHz hızında çalışan RAM'lerde yerleştirmişler. Depolama kanadına geleyim. 512 GB'da SSD'miz bulunuyor içerisinde. Son olarak ekrandan da bahsedelim. Testlerimize hemen geçiş yapacağız. 17.3 inç ekran, IPS Full HD 60 Hz tepkime süresine sahip. Laptopumuzun tüm detaylarını içerisine yerleştirdik. Programlarımızı kurduk. Teste hazır durumda. Onun öncesinde AMD'nin yeni işlemcisi bize ne sunuyor? İlk önce teknik özelliklerden başlayalım. 3750H işlemcisi şu anda 2.3 GHz base clock, 4.0'da boost clock hızına sahip. Öteki tarafta 4 çekirdek 8 thread ve çarpan kilitlerimiz kapalı. Çünkü laptopun içerisinde overclock imkanları kısıtlı olduğundan dolayı biliyorsunuz bu tür işlemcilerde herhangi bir overclock'a imkan tanınmıyor. 4 MB L3 ön belleğin yanı sıra sadece 35 Watt TDP değerine sahibiz. Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum. AMD Ryzen 3. nesil işlemcilerde şunu vaat ediyor sizlere. Diyor ki ben fiyat performans üründen ziyade düşük güçte yüksek performans sizlere sunabilirim. Zaten bunları biz ikinci nesil Ryzen işlemcilerde görmüştük ve Türkiye'de oldukça fazla talep görmüştü. Hem fiyat performans hem de az yakar çok kaçar demiş olduğumuz performansı yakalamıştı. Üçüncü nesilde de bunu göreceğiz. Çünkü ayak seslerini önden almaya başladık. Bunu neye dayanarak söylüyoruz? İlk önce bundan bahsedelim. Intel'in işlemcileri var biliyorsunuz. Geçtiğimiz sene çıkartmış olduğu işlemci modelleri. Bir tanesi i5 8300H. Diğeri de 6700HQ. Şimdi bu iki işlemcinin, iki Intel işlemcinin ortak bir özelliği var. İkisi de 45 Watt TDP değerine sahip. 8300H 2.3 GHz, Base Clock 4.0'da Boost Clock hızına sahip. Yani baktığınız zaman AMD'nin şu anki işlemcisiyle kafa kafaya konumunda. Karşılaştırmamız aslında bu nedenden kaynaklanıyor. AMD'nin bu işlemcisi burada 10 Watt daha aşağıda. 35 Watt TDP değerine sahip. Peki bu karşılaştırmayı yaparken fiyat bazında nasıl değerlendireceğiz? Şu anki işlemcinin, yani AMD'nin işlemcisinin fiyatı henüz belli değil. Bunu yakın zamanda göreceğiz. Fakat 6700 HQ'nun Intel'in web sitesinde 378 dolar olduğunu görebiliyoruz.
Şimdi ben ufak bir analiz yaptım. Bunu size paylaşmak istiyorum. Amazon'un web sitesinde AMD'nin bu laptopları, yani bu işlemcisinin bulunduğu laptoplar satışa çıktı. İçerisinde ne var? Hemen onu söyleyeyim sizlere. 512 GB SSD, GTX 1660 Ti, 3750H işlemci, 8 GB de RAM var. Peki fiyatı ne kadar? 899 dolar. Vergileri çıkarttığınız zaman 5400 TL civarına falan denk geliyor ama Türkiye bu şekilde gelmesi imkansız biliyorsunuz. Vergileri dahil ettiğimizde taş çatlasın dedim ki 10.000 TL bu laptop gelecektir. Taş çatlasın. Yani 9000, 8500 falan filan. Bunu bu segmentte ön planda değerlendirebiliriz. Baktığınız zaman Intel'in bu işlemcisi 378 dolarken laptopun kendisi 800 dolar. Yani aslında burada bir önden bir bilgi alabiliyor musunuz? AMD'nin işlemcisi çok fazla uygun olmayacak ama uygun olarak da Intel'in karşısına çıkacak diyebiliriz. Ayrıca şu anda AMD'nin bu işlemcisinin içerisinde Vega 10 grafik mimarisi yer alıyor. Şimdi bu laptopun içerisinde GTX 1660 Ti var. Doğru. Ama bu ekran kartı olmasaydı Vega 10 ile birlikte siz yine performansa dayalı içerikler üretebilecektiniz. Tabii ki bir GTX 1660 Ti performansı kadar bir performans yok içerisinde. Fakat yine bir CSGO'nuzu düşük ayarlarda, orta ayarlara yakın, LoL'ünüzü düşük ayarlarda, orta ayarlara yakın oynayabiliyorsunuz. Yani e-spor oyunlarına daha yatkın oluyor. 1660 Ti girdiği zaman işin içerisine çok yüksek performanslar alabiliyorsunuz. Geçtiğimiz sene piyasaya çıkan i5 8300H işlemcisi render testinde almış olduğu puan 9483. 3750H ise 9496 puan aldı. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? TDP değerimiz daha düşük, performansımız Intel'den daha yüksek. Bu bize önemli detaylar işaret ediyor arkadaşlar. Bunları yaban atmamak gerekiyor. Oyunsa oyun, rendersa render, performansa performans. Hepsini şimdi göreceksiniz. Sevgili arkadaşlar, testin hemen öncesinde bilmeniz gereken önemli birkaç husus var. Birincisi, şu anda kullanacağımız test laptopunda hangi driver sürümü yüklü? Bugün günlerden 14 Mayıs 2019. Nvidia'nın şu anki yüklü olan driver sürümü ise 419.71. Şu anda biz bu videoyu çekerken ambargo tarihi olduğu için hemen yayınlayamıyoruz. Belki bundan 15 gün, belki 20 gün sonra yayınlanmış olacak. Belki de Nvidia o zaman yeni bir driver daha göndermiş olacak. Yani aklınızda bulsun, driver sürümü şu anda bu şekilde. PC bileşenlerine gelelim. Biliyorsunuz ki bir cihazda masaüstü veya laptoplarda DXDiag yazdığınız zaman karşınıza bir PC bileşenleri gelir. Burada sistemin içerisinde neler yer alıyor onların hepsini görebiliyorsunuz. Ben zaten videonun başında demiştim ki 32 GB RAM'imiz var, 1660 Ti ekran kartımız var, işlemcimiz 3750H. Aslında nefesim yetmezken parçalara yetişemiyorsunuz. Çünkü laptop gerçekten şu anda elimize geçen performansa dayalı yüksek seviye laptoplardan bir tanesi. Testleri ben burada yaparken aslında performansa dayalı olduğunu görünce insan diyor ki ya biraz daha mı yüklensek, biraz daha mı yüklensek diyorsunuz ama tabii vakit de kısıtlı. Bu kadar kısıtlı vakitin içerisinde bu kadar testi sizlere hazırlamaya özen gösterdik. Son olarak bir de PC'nin yüksek performans ayarı var biliyorsunuz. Denetim masasına girdiğinizde özellikle laptop kullananlar için söylüyorum. Orada ayarlar vardır. 3 tane güç seçeneklerinde. Düşük ayar, işte low safe denir, böyle Bataryayı koruyan ayarlardır. Orta ayarlar ve yüksek performansa dayalı ayarlar vardır. Testinizi yaparken mutlaka yüksek performansa çekmediğiniz takdirde laptopun asıl performansını alamıyorsunuz. O yüzden şu anda ekranda görmüş olduğunuz detaylarda yüksek performansı çekili olarak yapılmıştır. Metro Exodus oynamadıysanız kesinlikle tavsiye ettiğim bir oyun. Gerçekten mükemmel grafiklere sahip. Hemen ayarlarını göstermek istiyorum. Options'a geldim. Video 1920x1080 high ayarlardayız arkadaşlar. Yüksek ayarlarda oynayacağız. AMD'nin yeni Ryzen işlemcisi var şu anda bu laptopun içerisinde. Üçüncü nesil Ryzen'larla alakalı tabii ki videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu laptopun şu anda biz testini yapmaya devam ederken ambargo tarihi var. Ambargo tarihinden önce ne yazık ki testleri paylaşamıyoruz. O yüzden detaylar gelmeye devam ettikçe sizlere göstermeye devam edeceğim. Değerlerimize bakıyorum. Almış olduğumuz değerler oldukça iyi şu anda. 80, 79, 80 civarı gidiyor. Güzel. 78 derece sıcaklığımız var. Bir laptop için gerçekten güzel değerler arkadaşlar. Hiçbir takılma, drop vesaire yaşadığımı söylemem doğru olmaz. Abi bu Exodus nasıl bir oyun ya? Gerçekten çok sürükleyici. Ama şunu söyleyebilirim Exodus için. Çok fazla hikaye katmışlar işin içerisine. Geçemiyorsunuz da izlemek zorunda kalıyorsunuz. Ama ben yine hem hikaye hem grafik olarak beğendim. Bazen vaktimiz olmuyor. O hikayeleri geçmek istiyoruz ama geçemediğimiz durumlarda oluyor tabii ki. 108'i gördüm. 111'i gördüm. Güzel. 113, 114, 120, 134. Bir de Metro Exodus'ta nereye gideceğiniz belli. Yani aslında belli değil gibi görünüyor. Mesela buradan gidemezsin şu anda. Buradan gideceksin. Yani mevzu belli aslında. Şu grafiklere bakar mısın? Adamın yüzüne bakar mısın ya? Bu nasıl bir çalışmadır? Dayıya sarılacağım şimdi ya. Evet, Exodus'un değerleri bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Ardından testlerimize devam edeceğiz. BF giriş yaptım. Hemen ayarlarımı göstereyim sizlere. Options, Video, Advanced'a geliyorum arkadaşlar. Ultra ayarlardayız. DXR'ımız da 10 durumda. Bakalım neler olacak. Allah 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 Allah. Karlar ülkesi. Uuu, ne koydum lan? Nerede ateş etti o?
Vallahi vurdum. Oo! Kafadan yedi. Buradan çıkacak. Oo! Ne koydum kafadan. Baba baba. Baba bir akıllı sensin bak. Sıradaki oyunumuz pubg. Hiçbir zaman gündemden kolay kolay düşmüyor. Kendi seyrini koruduğunu düşünüyorum. Hemen ayarlarımıza bakalım nasıl bir ayarlardaymışız. Ultra'dayız arkadaşlar. VSync kapalı. Ölçeğimizi de %100'e getirdik. Bazen arkadaşlarımız söylüyor, şu Nvidia özel ayarları kapatalım. Evet, şu anda bakalım bu şekilde nasıl olacak. Henüz geri sayımız başlamadı. Birazdan başlayacak. Uçağımıza binmiş durumdayız. Her zaman söylüyorum, uçağa bindiğiniz andan itibaren boş harita olduğunda arkadaşlar FPS'i tamamen alabiliyorsunuz. Yani görmüş olduğunuz 140-150 gidiyor. Onun dışında harita yüklendiği andan itibaren FPS'iniz bütün sistemlerde bu şekilde devam eder. Ama şu an almış olduğumuz FPS'leri gerçekten güzel. Atlayacağım hemen bir yere. Nereye atlayayım bakıyorum. Şuraya atlayabiliriz, Pollyanna'ya. 8x normalde arasam bulamam. Sanırım biri geliyor ama laptop'tan çok da fazla kulaklık takmadığım zaman duyamıyorum ister istemez. Tırsmıyor da değilim şu an yani. Birden çünkü lop diye karşınıza çıkıyor. Neyse aşağı inip çatışalım. Allah! Adam arkamdaymış ya. Şerefsiz ya. Aklım çıktı ya.
Sıradaki oyunumuz Rainbow. Rainbow'da çok fazla istediniz. Hemen ayarlarımı sizlere göstereceğim. Options'a geldim abi. Grafik, Ultra, High, Very High, High. Açabildiğim kadar hepsini açtım arkadaşlar. Bunun üstü şu anda zaten yok. Sadece şurada bir tane ayarımız vardı. Custom Effects. Bunu kapattım sadece. Onun dışında hepsi High'da. Beni bekleyin. Seni terörist. Lanet olası. Sıradaki oyunumuz Apex Legends. Çok fazla oynayanı var. Biz de oynuyoruz arkadaşlar. Belirteyim. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Oldukça hızlı bir oyun. Ayarlarımı göstereceğim. Şöyle bir kenara geçmem gerekiyor. Şimdi düşmanın ne yapacağı belli olmuyor. Hemen Settings'e geldim. Videodayız. High ayarlardayız. Birkaç tane ayarı disabled yaptım. Gerek duymuyorum ben arkadaşlar. Normal oyun oynarken de kullanmıyorum. Ama diğer ayarlarım high ayarlarda. Very high'da, high'da. Onu belirteyim. Evet. Bakalım neler yapabileceğiz. Yalnız ben silah bulamadım. Bizimkilere saldırıyorlar ama. Birini indirdik. İki kişiyi indirdik. Pardon. Yanlış kişiye ateş ettik. Almış olduğumuz FPS değerleri oldukça güzel arkadaşlar. Stabil bir şekilde ilerliyoruz. 93, 94, 108, 107 civarında. Sanırım şu ana kadar görmüş olduğum en yüksek FPS 125 civarıydı. Burada yok gelen herhalde. Şuraya bir gelsenize oğlum.
Oh. Hadi be. Here, here guys, here. Alırsın onu. Adam. Adamsın. You are man bro. Oyun testimizi tamamladık. Şimdi sırada Cinebench testimiz var. Burada işlemcimize yük bindirerek bir puan elde edeceğiz arkadaşlar. Bu puan bizi nereye yerleştirecek o merak konusu. İlk sırada ne varmış? 16.000 puanlı Intel'in Xeon Platinum serisinden bir işlemci varmış. AMD Threadripper mesela 1950X 3. sırada yer alıyor. Yani burası global anlamda en yüksek işlemci puanlarını size yerleştiriyor. Bakalım laptopta nasıl bir sonuç alacağız ve başlattım. Bu test ortalama 3 dakika kadar sürebiliyor. Çift çekirdek daha hızlı, tek çekirdek daha yavaş ilerliyor. O yüzden bakalım neler olacak. Cinebench testimizi tamamladık. Sonuçlarımıza bakacağım arkadaşlar. Gerçekten çok iddialı bir sonuç. 8. sıradayız ve Intel Core i7 7700K'nın hemen altına yerleşmiş durumdayız. 1691 puan aldık. Belirttiğim 4 çekirdek 8 thread 2.3 GHz base hızında çalışarak 1691 puan. Gerçekten güzel bir puan. Şimdi tek çekirdek performansına bakacağız. Orada biraz daha uzun sürecek. Bakalım orada sonuçlar neler olacak. Single core'umuzu başlatıyorum. Single core biraz uzun sürüyor arkadaşlar. O yüzden burada böyle bekleyeceğim. Böyle beklemem gerekiyor. Ortalama bir 15 dakika kadar sürdüğünü söyleyebilirim. Cinebench'in tek çekirdek performansını da tamamlamış bulunuyoruz. Burada inanılmaz bir gelişme var arkadaşlar. Onu söylemem gerekiyor. Bakın Ryzen 7 3750H 378 puan aldı. Bir üstünde kim var? AMD Ryzen 1700X. Aynı puandalar. 378'e 378. Yani bir 1700X masaüstü işlemcisi 3750H 378 puan alarak aynı sıraya yerleşmiş durumda. Şunu söylemek istiyorum. Hemen üstünde ise 379 puanla 1 puan üstünde Intel Xeon Platinum 8168 var. Çift çekirdekte bu birinci sırada hatırlarsınız. Xeon işlemciler biliyorsunuz sunucu işlemcileri çok güçlü işlemcilerdir. 1 puanla kaçırmış. 1 puanla. Eğer ki 3750H laptopta böyle bir performans veriyorsa masaüstü performansı inanılmaz artacak arkadaşlar. Bunun sinyalini şimdiden sizlere verebilirim. Testlerini yapmaya devam ediyoruz efendim.
Sıradaki testimiz 3D Mark. 3D Mark'ta arkadaşlar Time Spy testi yapacağız. Time Spy'da nasıl bir olay var? Onu söyleyeyim. Normalde grafiğimizi test ederken aynı zamanda işlemcimizi de test ediyor. Yani işlemcimize bir stres testi uyguluyor. 3D Mark'ın Time Spy'ını başlatacağım hemen. Biraz uzun sürecek. O yüzden şu an başlatmamızda fayda var. Bakalım sonuçlar nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. Takribi yani ortalama bir 4800-4700 civarı almasını bekliyorum açıkçası. Alırsa bu rakamlar güzel. Onun üstü alırsa çok çok güzel olur. Bizi şaşırtmış olur açıkçası. Bakalım, ben de merak ediyorum. 3D Mark Time Spy testimizi tamamladık. Ben az önce demiştim ki hatırlarsanız 4708 civarı alırsa çok güzel rakamlar demiştim. 5059 aldı arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim sizlere, bu cihaz videonun başında zaten söylemiştim. Engineering Sample olarak geçiyor. Yani mühendislik örneği. İçerisinde 32 GB RAM'in de vermiş olduğu avantajlar var ama ben onu da hesap ederek 4800 civarı demiştim. 5059 alması beni gerçekten şaşırtmış durumda. Şimdi burada önemli olan CPU testimize kaç almışız? 11.68 ortalama FPS'imiz, 3476'da CPU skorumuz arkadaşlar. Şimdi bunu online compare results yaptığımız zaman neler olacak bir bakalım. Compare results online dediğimiz zaman internet tarayıcımızı açıyoruz. Gaming laptopların şu anda üstündeyiz. 3879 gaming laptop ibaresi verilmiş. Bizim skorumuz 5059. 4K Gaming PC ise 6733 arkadaşlar. Yani size demiş ki şimdiye kadar olan tüm skorlardan %41'inden daha iyisiniz demiş. Güzel sonuç. Tebrik ediyorum. Açıkçası beni umutlandırdı bayağı. 3750H'ın mobil performansını beğendiğimi söyleyebilirim. Onun dışında testlerimize devam edeceğiz. Buradaki testimizin sonuçları bu şekildeydi. Sıradaki testimiz gelsin efendim. Sıradaki testimiz Blender testimiz. Blender'ı belki her arkadaşımız bilmeyebilir. Hem CPU'nuzu hem de ekran kartınızı ayrı ayrı test edebilen bir program. Aynı zamanda bu tarz çizimleri yapıyorsunuz. Ondan sonra sonuçlarını render alarak size veriyor arkadaşlar. Biz de bir demo indirdik. Bu demoda bir tane şöyle görmüş olduğunuz üzere hazır çizili BMW var. Bu BMW'yi bir renderlayacağız. Bakalım yeni işlemcimiz kaç dakikada veya kaç saniyede bu BMW'yi bitirecek. Başlatalım. F12'ye basıyoruz ve render sürecimiz başladı.
Blender testimizi tamamladık. 3750H'ın işlemcisinin performansını test etmeye devam ederken kaç dakikada tamamlandı onu belirteyim. 10 dakika 21 saniye ver olsan ekrana. Ekranda görmüş olduğunuz sayı şu anda 10 dakika 21 saniye. Blender testi için, yani bu BMW render için süre çok güzel arkadaşlar. Normalde ben 12 dakika, 13 dakika, hatta 15 dakikalara doğru gider diye bekliyordum. 10 dakika olması çok çok iyi oldu. Blender performansımızı da artı 1 yazabiliriz. Son testimiz Adobe Premiere'deyiz. Premiere bir video render uygulaması arkadaşlar. Yani video yapıyorsanız eğer, profesyonel içerikler çıkartmak istiyorsanız genellikle bu tür programlar tercih ediliyor. Şimdi Premiere'de biz bir video attık. Toplamda şu sol tarafta görmüş olduğunuz timeline'de 2-4 tane videomuz var. Ham görüntü bunlar. Herhangi bir üzerinde oynama yapılmadı. Ben şimdi buraya bir video hazırladım. Ortalama 2 dakika 45 saniyelik 4K bir video. Bunu şimdi render alacağız. Bakalım kaç dakikada alacak. Buyurun efendim, işlemcimizin performansını başlatalım, görelim. Evet, 3840 x 2160 ve evet, başlattım. Render'ımızı aldık. 4K bir video şu anda ortalama 4 dakika sürdü. Bakalım videomuz ne alemdeymiş. Nasıl bir sonuç ortaya çıktı. Render'ını almış olduğumuz video bu şekilde arkadaşlar. Gayet iyi bir render olduğunu söyleyebilirim. 4K zaten görüntümüz. Videonun uzunluğuna gelip bakıyorum. 2 dakika 57 saniye. 2 dakika 57 saniyelik bir videoyu 4 dakikada tamamladık. Güzel bir skor ve kapanışa doğru geçiş yapalım. Evet, biraz yorulduk. Testleri de gerçekleştirdik. Açıkçası bu testleri yapmak insanın epey bir vaktini alıyor. Tabii ki bu da bizim işimiz olduğu için size en net bir şekilde grafikleri yansıtmaya çalıştık. Bu testleri yaparken dediğim gibi sizden gelen feedbackler de önemliydi. Hangi oyunlarda test yapalım, hangi programları kullanalım falan dediniz. Biz de onları tek tek not alarak bugün karşınızda yansıtmış olduk ve grafikli bir şekilde. Şimdi burada söyleyecek iki tane cümle var. Bir tanesini ben sizlere söyleyeyim. Masaüstü performansını merak ediyorsunuz. Doğru. Onu ben de merak ediyorum. Şu anki elimizde olan cihaz laptop. Laptop'un performansını gerçekleştirmiş olduk. AMD bize ne diyor biliyor musunuz? Kardeşim ben geliyorum diyor. Şu anki bizim elimizde bulunan işlemci 4 çekirdek 8 thread. 8 thread diyorum, bu aşağıda kalan modeli. Bir de masaüstü performansında 16 threadleri göreceksiniz. 16 thread. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu an bizim bu performansını yapmış olduğumuz laptop böyle arada sular gibi kayacak aşağıya doğru. AMD artık kardeşim ben 7 nanometrede Üstün teknoloji, üstün bir performans getiriyorum diyor. Zaten Vega 10 mimarisini gördünüz. Onun dışında ekran kartı için içerisine dahil olduğunda nasıl bir performans ortaya çıkıyor onları da gösterdik. Gerçekten sabırsızım. Türkiye şu anda ne zaman gelecek bu işlemciler? Böyle Temmuz'un başında raflarda olacağı söyleniyor. Fiyat konusunda hiçbir bilgi yok şu an için. Ama o konuda bir yorum yapmak doğru olmayacaktır. Ama eski Ryzen nesillerine göre bir tık daha böyle biraz daha pahalı olabilir. Hani 5 dolar 10 dolar tarzı benim düşüncem şu anda o yönde. Ama açıkçası çok heyecanlıyım. Çünkü Intel'in karşısına nasıl bir rakip olarak gelecek? Intel'i geçebilecek mi? Türkiye'deki performansı ve satışları nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Bunların hepsini de tek tek işlemciler ofise geldiğimizde cevaplandıracağız. Evet sevgili arkadaşlar, bugün AMD'nin içerisinde yeni geliştirmiş olduğu 3750H işlemcili Asus'un laptopunu yakından inceledik. Ürünle ilgili aklınızda soru işaretleri varsa ne yapıyorsunuz? Yorumlar kısmından bizlere iletmeyi unutmuyorsunuz. O halde bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.